Bu İstanbul'da işte Türkiye'nin dört bir yanında açılan futbol okulları var. Inter'ler yok, Paris Saint Germain'ler, Barcelona'lar, Real Madrid'ler falan diye. Arkadaşlar bunlar tamamen para tuzağı. Onu bir söyleyeyim. Para tuzağı. Gidip de Barcelona adama diyor ki Barcelona'ya ben sana diyor ayda 20 bin euro vereyim, futbol okulu temsiliyatını bana İstanbul'da ver. Barcelona'yla falan bir alakası yok. Yok Paris'miş, yok Inter. Bunları unutun. Bunu bir bilin. Sonra ben abicim işte çocuğu Inter'in altyapısına yolladım da falan. Ya nereye yolluyorsun oğlum Inter'in altyapısına sen çocuğu? Bu kafadan bir çıkın, onu bir söyleyeyim size önce. Hani bana da yazan var çünkü abi hangisine vereyim? Paris Saint Germain'e mi vereyim? Inter'e mi vereyim? İşte Beşiktaş'ın İzmir'deki futbol okulu. Bunlar yok. Buna para veriyorsun. Aylık o da sana Beşiktaş logosunu asıp Beşiktaş Futbol Akademisi diye oraya asıyor. Bunu bilin yani. Onu bir söyleyeyim size. Sonra gidip oyuncu yalandan Paris Saint Germain altyapısında oynuyor benim. İki de Paris forması vermişler çocuğa. Çocuk kendini Mbappe zannediyor. Düş.